Allah bayram havasında müthiş, hava açtı, keyfimiz yerinde. Sarı da bizim, kırmızı da bizim. Dolayısıyla kim kazanırsa Galatasaray kazanmış olacak. Kazanır, pazartesinden itibaren yoğun bir günden bekliyor. Çünkü e, istediğiniz kadar proje anlatın, istediğiniz kadar başka bir şey anlatın. Biz de bir taraftarız. Taraftar sonunda şampiyonluk bekliyor. Zaten Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılında da şampiyonluk Galatasaray'a yakışır. İnşallah önümüzdeki sene iyi bir ekiple şampiyon olacağız. Şimdi burada en önemli şey şu, Galatasaraylılar bugün kulübe sahip çıktılar. Beklentinin çok üzerinde bir kulüp üyesi geldi. Demokratik hakkını kullanmak ve Galatasaray'ı kim iyi yönetecekse ona oy vermek adına buraya geldiler. Umarım oy veren kulüp üyelerimiz herkesin projelerini iyi incelemiştir. hangilerinin, hangi adayın, hangi hedefleri vardır bunu iyi incelemiş olduğunu umuyorum. Ama bu bizim şölenimiz. Türk genelindeki toyumuz. Herkes buraya geldi. Uzun zamanda görüşemeyen insanlar burada tekrardan birlikte olmak ve paylaşmak durumunda kaldı. Bundan sonrası artık e, akşama doğru belli olacak. Bizler e, yönetim kurulunda olan insanlar olarak bütün birikimlerimizi, imkanlarımızı, gerek kamudaki imkanlarımızı, gerek özeldeki imkanlarımızı daha Galatasaray'a yeni projelere sunmak ve Galatasaray'ın sorunlarını çözmek bu Günümüzdeki mali ve idari problemleri aşmak, daha sıraya katma değer sağlamak adına bir araya geldik.